Hoş geldin yavrum, hoş geldin.
Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan! <laughs> Orada beyler gibi yaşıyorum, altında arabam, cebimde gani gani para, Almanya'dan geliyorum, Almanya'dan!
Hoş gelmişsin, görmeyeli ne olmuşsun Hasan sen, hiç bize yazmadın oradan yahu! Diyor mu canım, yazmadı?
Bir mektup bile göndermedin.
Almanya'da hiç buna vakit var mı? Dalga geçeni gördüler mi tutarlar kulağından atarlar dışarıya. Ya sabah akşam çalıştım el kapısında kardeşler. Eşek gibi çalıştım, bey gibi yedim. Ya!
Efendim!
Ne avaz avaz bağırıp duruyorsun? Almanya'dan gelmişsen ne olacak yani? Kendini bilen kişi soyunu inkar etmez el kapısında. Önce büyüğünün elini öper.
Ver elini öpeyim.
Söyle bakalım Hasan. Çok mu büyük, çok mu zengin bu Almanya?
Büyük mü büyük vallahi, zengin mi zengin. Ne yana baksan miski amber. Sokaklara bal dök yala. Taşı da toprağı da altındır.
Öyle de neye geldin buraya? Avradını almaya mı?
He ya, avradımla birlikte çalışacağım orada. Çalışacağız, para yapacağız. Almanya'da her şey gani gani. Çalışana orada hayat var. İşte ben arabamı da aldım, ocağımı da düzdüm.
Peki orada nasıl anlatıyorsun meramını? Dillerini bilmezsin, huylarını tanımazsın.
<laughs> Çok ecelsin be Emrah. Orada benim gibi binlerce işçi çalışır. Hangi biri biliyor Almancayı? Sabah akşam iştesin esasen.
Hasan, Hasan çok değişmişsin sen.
Tasvir ana, bu köyde acımdan it gibi sürünüyordum. Şimdi orada her bir şeyim var. Karnım doyuyor, cebimde para yüzü görüyor.
İnsanoğlunun kendi kapısı olmalı. Her kişi kendi hesabına çalışmalı.
Sen de bu kanaatta mısın Emrah?
Sen ne anlattıysan onu belledik işte. Lakin burada işler kötüye sardı. Remzi gelin haciz toprağını elinden aldı. Bana sorarsan sabah akşam toprakla savaşırız.
Savaşırsın da memnun musun?
Toprak eski toprak değil. Bereketsiz oldu. Ele avuca sığmaz oldu. Her yanı taş kesildi mübareğin.
Hala borçlu musun ona?
Hı hı.
Allah yardımcın olsun kardeş. Borçlanmak sancılı şey. Günü geldi de taksidi ödeyemedin mi başın belaya sarar.
Bu köyde kimseler acından ölmedi daha. Çalışan kişi ekmeğini toprağından çıkarır.
Vallahi ben Emrah yerinde olsam, onun bu iki güçlü kolu bende olsa bir dakika durmazdım burada.
Bak hele, ya ne yapardın?
He, alırdım ardımı avradımı, doğru Almanya.
Kim o?
Müslüm!
Ne istiyorsun?
Kurtlar çoban Memo'yu parçalamışlar. Ormana gidiyoruz. Kurtlara kapan kuracağız. Mavzerini al, bize katıl.
Nerede toplanacağız?
Kahvede.
Peki, geliyorum.
Toprak daş keser. Remzigil borcunu ödeyemez, kula kul olur. Kurtlar Memo'yu parçalar. Çok şükür bizim Almanya'da böyle dertler yok.
Bir bebem olsun istiyorum. Bebemi emzirem, ona ninni okuyam. Bebem er olmalı. Tıpkı senin gibi. Güçlü ve mert. Soyumuzu devam ettirmeli. Bizimle birlik el atmalı toprağımıza. Bizim toprağımıza.
Toprak daha bizim olmadı, unuttun mu borcumuzu? Ne malum bizim de Remzigil gibi açıkta kalmayacağımız. Korkulu rüya görmekten bıktım usandım.
Hani bereketsiz de olsa bu toprak senin toprağındı?
Ağzımdan çıkan her lafı beller, yüzüm ortasına vurursun.
Anladım. Biliyorum neyi düşlediğini. Seni Hasan zehirledi. Alamanya, Alamanya deyip şaşkına çevirdi başını.
Her şey gün ışığı gibi ortada. Hasan'ın altında arabası vardı, cebinde de gani gani parası. Yüzümüz ortasına güldü adam, acıdı bize.
Ne kadar pohpohlansa, ne kadar bal dök yala dese el kapısı.
Cebimiz para dolarsa, dertlerimizden kurtulursak, ne kötülüğü var el kapısının?
Yoksa beni buralarda bırakıp da ta oralara gidecek, Elvan'ını gözü yaşlı mı edeceksin? Canıma kıyarım. Duydun mu beni? Kıyarım bu cana. Ben sana senden ayrı kalmak için varmadım. Beni döv, yerlerde sürü, canım feda olsun sana. Yeter ki şu garip gönlüme hasretini sokma. Bütün beddualarım el kapısı üstüne toplansın. Allah kahretsin!
Sakın kıyma bu güzel cana. Sen ölürsen ben ne ederim? Hiç Emrah elvansız yaşar mı? Biz verimsiz bir ağaca konmuş garip iki kuş gibiyiz. Tanrı eşledi bizi.
Demek ki vazgeçtin. Gitmeyeceksin.
<laughs> Ben sana gideceğim demedim ki.
Elvan, Sen benim olaydın, seni böyle oduna vurmazdım. Baş köşemde oturtur, pamuk ellerini sıcak sudan soğuk suya değdirmezdim. Gel seni İstanbul'a götürem. Orada sana ev tutam, emrine uşak para verem.
Sen meğer ne soysuzmuşsun! Gözün namusumdadır! Dinin imanın yok mu senin? Allah korkun kalmadı mı? Bir daha üstüme varırsan bu dünyayı pişman ederim sana! Vallahi da billahi da haram ederim! Yıkıl karşımdan!
Ne zoru var onun seninle?
Hiç! Kestiğimiz ağaçları sordu. Müsaadesiz ağaçlara el atmayın, cezası vardır dedi.
Başkaca?
Başkaca ne diyecek bana?
Peki, hele sen ocağı yakıver bakalım.
Ardımı avradımı Almanya'ya gidem. İşte gördün Hasan'ı.
Aç mı kaldık burada? Açıkta mı kaldık bu toprakta? Ne varmış şu Almanya'da?
Allah canını alsın şu Hasan'ın! Biz oralarda avuç açacak kişi miyiz? Bu işe yedi ceddimizin kemikleri sızlamaz mı?
Neden avuç açalım? Arımızla, namusumuzla çalışacağız.
Ben gitmem oraya. Huyunu suyunu bilmediğim yerde işim ne benim?
Ben gideceğim de sen ardımdan gelmeyeceksin, öyle mi? Beni gurbet elde yalnız koyacaksın, öyle mi? Hangi kitapta yazılısı varmış bunun?
Senin yerin oğlumun yanıdır. Nereye dilerse oraya gider, seni de ardında götürür.
Bir zamanlığına gideceğiz, çalışacağız, para yapacağız, tezine köye döneceğiz.
Esah mı darda kaldığımız?
Esah!
Elvan! Benim nur yüzlü, hamarat, eteğine sağlam gelinim. Bilirim, oğlumu seversin. Bana hürmette kusur etmezsin. Ocağına toprağına bağlısın. Eğer borcumuzu ödeyemezsek, kapımıza adamlar dikilirse, başımıza düşecek belaları hesap edersin değil mi?
Sen benim kadınlığıma bağışla. Kusurumu hoş gör. Ne dilersen, ne yaparsan ardındayım. Kulun kurbanın olsun Elvan.
Ne yapacağız şimdi?
Her şeyi biliyorum. Sabah Elvan'la doğru kasabaya iner, müracaatımızı yaparız. Hasan hepsini anlattıydı bana.
Hasan'ın boynu altında kalsın! Etme onun adını bana!
<laughs>